Selamlar arkadaşlar. Öncelikle burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyelerinin yatırım danışmanlığı kapsamında yer almadığını belirtmek istiyorum. TOFAŞ hisse senedi için son bilanço açıklandı. Ben de bundan yola çıkarak size temel analiz verileriyle ilgili önemli bilgilendirmelerde bulunacağım. Detaylara geçmeden önce bu önemli içeriği 300 like'a ulaştırma hususunda yardımlarınızı rica ederim. Şimdiden teşekkürler. Son zamanların en fazla konuşulan hisselerinden bir tanesi olan ve sürekli olarak Ford hissesiyle kıyaslanan TOFAŞ hisse gerçekten son bir senede %135 yükselişiyle herkesi şaşırttı. %24'ü halka açık bir şirket olan TOFAŞ oldukça iyi bir şekilde yönetildiğini %64 olan öz sermaye karlılığı ile görebiliyoruz. Şirketin yıllık net kar marjı ise %11. Bu iki kalemin her zaman enflasyonun üzerinde olmasına dikkat edilmelidir. Özellikle uzun vadeli bir yatırımcıysanız. Son 10 yıldır ara vermeden temettü dağıtan şirketlerden bir tanesi olan TOFAŞ şu andaki güncel fiyatından dolayı 3.34 temettü verimine sahip. Şirket geçmiş zamanlarda hep %5'in üzerinde temettü dağıttı. Son çeyrekte açıklanan bilançoda şirketin %90 artışla 1.22 milyar TL net kar elde ettiği açıklandı. Bu net kar son 5 senenin en iyi net karı olma özelliğini gösteriyor. Geçen sene aynı dönemde net kar 639 milyon TL idi. Şirket aynı zamanda satış gelirlerini de %10 büyüterek 10 milyar TL seviyesine yükseltti. FAVÖK ise yıllık bazda %146 artış kaydederek 2.73 milyar TL seviyesine ulaştı. Bu satış geliri de tıpkı net karda olduğu gibi son 5 senenin en iyi rakamı. Geçen sene aynı dönemde net satış geliri 9.17 milyar TL idi. Şirket 2.74 milyar TL döviz açık borçuna sahip. Bu dönemde şirketin 1.95 milyar TL finansman geliri elde ettiğini de söyleyebilirim. TOFAŞ borcunu ise geçen seneye göre %45 artırarak 3.5 milyar TL'ye çıkardı. Geçen sene borç 2.43 milyar TL idi. Şirketin faaliyet giderleri %29 artış kaydederken finansal giderler %132 artış gösterdi. Uzun vadeli yatırımcıların bakması gereken kalemlerden bir tanesi olan hisse başı karlılıkta da önemli bir yol kat edilmiş. Geçen sene 3.57 kuruş olan hisse başı kar 6.56 kuruş gibi müthiş bir seviyeye ulaşmış. TOASO hisse senedinin güncel FK değeri 12.42, piyasa değeri 7.10, FD FAVÖK değeri ise 7.64 olarak görülüyor. Bu değerlerin sektör ortalamasına gittiğini söyleyebilirim. Son 10 çeyrek bilançoyu incelediğimde toplam aktiflerde ve öz kaynaklarda her çeyrekte istikrarlı artışların yaşandığını görmekteyim. Bu durum şirketin kaliteli bir şekilde yönetildiğini net olarak göstermekte. 2018 yılından bu yana bilançoları incelediğimde dikkatimi çeken bu dönemde açıklanan yıllık net kar marjının ve öz sermaye karlılığının şirketin tarihi boyunca elde ettiği en iyi rakamlar olduğunu görmekteyim.
Şirket alacaklarını ortalama olarak 70 günde tahsil ederken borçlarını ortalama 3 günde ödüyor. Ortalama stok tutma süresi ise mükemmel bir seviye olan 30 gün olduğunu görüyorum. TOFAŞ hisse senedine 2016 Nisan ayında sadece 186.000 TL yatırsaydınız paranız bugün tam 1 milyon TL olurdu. Şirket son 5 yılda karının %66'sını yatırımcısıyla paylaşmış. TOFAŞ'ın temettü dağıtma politikasına sahip olduğunu da söyleyebilirim. Döviz açık borçuna sahip olması ile eleştirdiğim TOFAŞ, %50 ihracat oranına sahip olması ile bu açığını telafi ettiğini söyleyebilirim. Son bir senede öz kaynaklarında %3 artış kaydeden şirketin oldukça profesyonel bir şekilde faaliyet raporları açıkladığını söyleyeyim. Bu belgelere göz atarak şirket ile ilgili daha kapsamlı bilgiler edinebilirsiniz. Şu anda 81 TL seviyesinden işlem gören TOFAŞ hisse senedi için İş Yatırım %37 getiri potansiyeli ile 111.70 kuruş hedef fiyat vermiştir. Şirketin yabancı yatırımcı oranı ise %52. Şirketin %37'sine Koç Holding, %37'sine ise FCA adlı İtalyan otomotiv şirketi sahip. Böylelikle TOFAŞ hisse senedi ile ilgili aktarabileceklerim bu kadar. Sizlerin de bu önemli hisse ile ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir.